Lan oğlum ben koşamıyorum, bu benim ayağımdan çekiyor beni aşağı lan.
Düştüğümüz durumlara bak.
Abo. Uy uy. Bu, bu ne lan? Kaplan. Elif'le Polat mı? Abo. Ulan ben bu isimleri bir yerden hatırlıyorum. Hiç yabancı değil. Görüşürüz Elif. Anam oy oy.
Rutin başına dert olur klikler, rutin suçlara sert olur eyvah. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana. Rutin başına dert olur klikler, rutin suçlara sert olur eyvah. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana. Vatanı canınla kurtar, atanı böyle tanı. Atın üstünde değil kimse, ceplerde silahı. Sokaklarda zor bir yaşam, para için savaş. Tecavüz boy gösterir yeri eski bir inşa. Herkes ortak suça, düşünceler kötü niyetli. Birkaç kişi kaldı kalbinde iyi niyeti. Mesafe uzak, kalpler yine de doğudan. Eşkali belirsiz teröristten mi korkacağız? En kral mekanlarda namımızı salacağız. Farklı vakalarda yine biz olacağız. İbret hali hepsini sallandıracağız.
Engin bak görüyor musun? Utançlarından kıpkırmızı olmuş kuşlar.
Hikayeler biraz komik, yaklaşımım hafif. Elimizden kaçamaz köpek çünkü biziz atik. Mücadele günü bugün, yerimiz yurdumuz belli. İstanbul böyle kapışma görmedi. Rutin başına dert olur klikler, rutin suçlara sert olur eyvah. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana. Rutin başına dert olur klikler, rutin suçlara sert olur eyvah. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana.
Engin bak kamalar.
Lamalar amirim.
He lamalar lamalar doğru. Bunlar tüküren hayvanlar değil mi?
Amirim sizden iyi olmasınlar ama bunlar da fena tükürürler yani.
Ne? Ulan benden uzağa tükürebiliyorlar mı acaba? Şş, bana bak la uzun. Ulan oğlum hayvanı kaçırdık hayvanı. Yürüyün lan.
Yine bir vukuat, bu son değildi. Her yerde siren sesi var, bu ilk değil ki. Üstlerine yürürken korkaklar kaçıp gitti yere düşene kadar. Birçoğu da indi, sabret, birazdan orada oluruz.
Ulan aslan yavrusu dedikleri bu işte bak Engin.
Telaşa gerek yok moruk, elbet ki buluruz bir ara çayını içeriz, düşerse yolumuz kırılır. Bize silah doğrultan o pis kolunuz. Hata yok bu işe senelerimi vermişken nasıl bırakırım bu doğru Yolu seçmişken koşturmaca bol bizim meslekte eğlenirken sorular cevapsız kalır terler akarken.
Oo, ayılara bak lan.
Korkmam asla kuyruğumu kıstırıp gitmem. Bıyığımı vururum agalar sevmem. Birlikten güç doğar adamlarımla birlikte herkes uyurken biz sabahlarız gene boom. Rutin başına dert olur klikler. Rutin suçlara sert olur eyvah.
Dur lan şerefsiz.
Peşimde yine birkaç adamla burası İstanbul ama memleket Adana.
Çocuklar mermisi bitti, merak etmeyin.
Rutin başına dert olur klikler. Rutin suçlara sert olur eyvah. Peşimde yine birkaç adamla burası İstanbul ama memleket Adana.
He? Ulan çakma. Bilmiyorum bu dinozorların yeniden canlandığından haberin var mı? <laughs> Komik değil mi? Çok komik. Bak bak. Dön bir bak bak bak. Bak. <laughs> Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Tut şunu. Şunu da al. Bunu da al. Şimdi ben sana amiri de memuru da göstereceğim ben şimdi. Sana şimdi göstereceğim. Şerefsiz. Ha? Sabahtan beri koşmaktan anam ağladım ha. Şerefsiz. Bir de ateş ediyorsun ha? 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 Şerefsiz. Adi. Şerefsiz. Bunu biraz da develerin orada döveceğim. Yürü. Yürü. Yürü lan.